Aman bana bir eğlence medet. Karagöz gelse de iki kelam etsek. Karagöz gel aşağıya gel. Gel Karagöz'üm gel.
Ne bağırıyorsun Merzifon eşeği gibi yahu?
Aman Karagöz'üm, ne eşeği?
Anır mı o zaman aşağıya?
Aman Karagöz'üm aşağı gel. İki sözüm var sana.
2 kilo üzüm mü aldın bana?
Yok Karagöz'üm, iki sözüm var bu sana. Bir şeyler söyleyeceğim.
Tamam bekle geliyorum.
Aman bu Karagöz de bu aralar çok aksileşti. Acaba nasıl anlaşacağız?
Ha, söyle bakalım nerede üzümlerim?
Ne üzümüm Karagöz'üm? Sana bir şeyler söyleyeceğim.
Ne? Bir şeyler mi satacaksın bana?
Ne satması Karagöz'üm? Sana bir şeyler söyleyeceğim. Hiç de bu aralar kibar değilsin.
Ne? Bana kiralık ev mi vereceksin? Ben kendi evimde oturuyorum yahu.
Aman Karagöz'üm, ne kiralığı? Ben sana kibarlık diyorum, sen kiralık diyorsun.
Ne? Şimdi de kurbanlık mı satıyorsun? Kurban bayramı gelmedi ki. Kurbanlık satıyorsun.
Yahu Karagöz'üm, sana biraz kibarlık öğreteyim dedim. Biraz merhabalaşmaktan öğreteyim dedim. Sen nasıl selam alıp verirsin?
Ne? Selami'ye gidip ne yaparım?
Selami kim?
Sen dedin ya yahu, Selami'ye gidip ne yaparsın?
Yok Karagöz'üm, selamlaşmak vardır. Merhaba, merhaba.
Ne? Mermer mi? Mermerin üstüne menemen mi?
Yok Karagöz'üm, mermer üstünde ne menemeni. Sana merhaba dediklerinde ne dersin?
Sen kimsin yahu? Borç mu istersin derim.
Ya ne borcu istersin Karagöz'üm? Ben sana diyorum ki sen beni gördüğünde ne dersin?
<clears throat> Yine geldi bizim avaz.
Allah Allah, sen bana hep öyle mi düşünüyorsun hakkımda?
Yahu her gün kapımın önüne gelip bağırırsan başka ne düşünürüm?
Aman Karagöz'üm, ben seni çok severim. En iyi arkadaşım sensin. Tek arkadaşımsın hatta.
Doğru, bu kafayla başka arkadaşın olmaz yahu.
Aman Karagöz'üm, baksana sana neler anlatacağım.
Ne anlatacaksın?
Yahu unutturdun bana. Sana başka bir şey söyleyecektim. İki sözüm var diyecektim.
Ne? Kömürü mü verecektin?
Yahu bizim daha yeni aldık kömürü. Ya Karagöz'üm, bak şimdi böyle olmuyor ama hep unutturuyorsun bana.
Hadi bakalım biraz düşün de aklın başına gelsin.
Heh, şimdi geldi aklım başıma. Bizim bu çocuklar vardı ya.
Ne olmuş bizim çocuklara? Yine cam mı kırmış o veletler?
Yok Karagöz'üm, sünnet zamanları geliyor. Anne onları sünnet ettirecektik ya.
Aa, şimdi unutmuşum yahu. Doğru dedim vallahi. Nasıl yapacağız?
Bizim fenli sünnetçi Mahmut var. Ona söyledi, konuştum. Ucuza bize sünnet yapacak.
Yahu yapsın artık. O kadar dostluğumuz, mesela merhabalığımız var.
Ya çocukları kapalım da götürelim bakalım. Ne yapacaklar? Çocuklar her seferinde kaçıyor. Hem seninki hem benimki.
Eyvallah ya. Geçen de bir kovaladı. Kaçtı kaçtı ama yakalayamadım.
Doğru, benimki de aynısı. Her neyse, hadi gidelim de sen çocukları getirelim.
Ne oldu, çocukları yakalayabildin mi?
Ne yakalaması, kaçtı yine yumurcaklar.
Yahu bunlar her zaman böyle kaçarsa biz ancak askere gitmeden önce kestiririz.
Ne askeri o zaman Karagöz'üm? O zamana kadar büyürler, kocaman adam olurlar. Hem de yaşları da geçiyor yavaş yavaş.
Haydi bakalım.
Bir daha yarın o zaman kandıralım. Karagöz'üm, sana bak bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Yahu bir de bizim bu hani bakkallar var ya.
Ne olmuş bakkallara?
Bakkallar çok güzel mallar gelmiş. Hadi gidelim de alışveriş mi yapsak acaba?
Yahu daha maaşımızı almadık ki.
Yok Karagöz'üm. Bakkala gel, bakkal verisiye yazdırıyoruz ya.
Ne? Bak verisi kime veriyoruz?
Ya vermiyoruz. Verisiye yazdırıyoruz ya, ay başına gelince veririz.
Yahu ben onu ay başında kapıdan dolaşıyorum.
Ne? Bakkaldan kaçıyor musun borcun varken?
Ne yapacağım bakkaldan kaçmayıp yahu? Borcumu ödemiyorum. Ama olmuyor böyle.
Karagöz'üm, onda esnaf borç takmak olmaz. Onlara veren...
Yok ya, şaka yaptım, bakayım ne yapacaksın diye. Ben borcumu zamanında veririm.
Aferin Karagöz'üm, hep böyle ol. Çocuklara iyi örnek olmalıyız. Bak sünnet zamanları da geldi. Onlara da iyi davranmalıyız.
Çocuklar bizim için neşe kaynağı, geleceğimizin
altın yıldızlarıdır. Evet çocuklar, şimdi ne yapıyoruz? Karagöz size anlatacak.
Evet Hacivat'ım, bizim burada yaptığımız şakalaşmadır sadece. Hiçbir gerçeği yoktur, sadece eğlenmeniz içindir.
Evet Karagöz'üm, çocukları eğlendirmek çok güzeldir. Onları öğretmek, bilgilendirmek çok güzeldir.
Evet Karagöz'üm, Hacivat'ım, ben bir Karagöz olarak onlara en iyisini öğretmek mecburum.
Evet Karagöz'üm.
Evet Hacivat'ım.
Ne anlatacağız Karagöz'üm?
Onlara iyiliği, dostluğu, kavga etmemeyi, kötü söz söylememeyi öğretmeliyiz.
Evet Karagöz'üm, arkadaşlarla iyi geçinelim. Onlara iyi davranalım. Onların kalbini kırmadan hoş sohbet edelim.
Evet Karagöz Hacivat'ım. Onlara çok iyi davranalım. Arkadaşlar bize her zaman lazımdır. O zaman ne diyoruz? Kendinize iyi bakın. İyi geceler.